Öncelikle iki tane yumurtamız var. Bir çay bardağı süt var. Yarım çay bardağı şeker. Şekeri siz kendiniz nasıl isterseniz öyle koyun. Sıvı yağ yarım çay bardağı yine. Birazcık burada gördüğünüz gibi fındık kreması var. Yani çikolata var. iki kaşık da kakaomuzu kullanacağız. Bir tane şekerli vanilin, bir tane de kabartma hamur kabartma tozu. Bunları hemen ne yapıyoruz? Öncelikle iki tane yumurtamızı kırmayla başlıyoruz işimize. Ve şekeri de koyalım. Güzelce bir çırpım yapalım öncelikle. Ee, elinizde herhangi ne çırpıcı varsa onu kullanabilirsiniz. Ben kendim bunu kullanmak istedim. Güzelce bunu çırpalım iyice. Bunun çünkü güzel çırpılırsa güzel olur. Yumurtayla şekeri güzel bir şekilde karıştırıyoruz ve üzerine tekrar yarım çay bardağı sıvı yağ ve bir bardak sütümüzü ilave ediyoruz. Çay bardağıdır. Bir bardak da unumuzu kontrollü bir şekilde koyarak çırpalım. Bir bardak benim bu ölçüme. Un çok güzel oluyor. Ve iki kaşık kakaomuzu da ilave edelim. Bunu da güzelce çırptıktan sonra bardaklarımıza güzelce boşaltalım. Bir paket vanilya, bir paket de kabartma tozunu son defa onları da koyuyoruz. Güzelce karışımımızı fincanlarımıza eşit şekilde paylaştırıyoruz. Bu arada ben bardaklarımı güzelce hafif bir yağ sürerek daha güzel oluyor çıkarması. Ya da tab beraber de yiyebilirsiniz ama böyle yarım yarım koyarak eşit bir şekilde paylaştıralım ve arasına güzelce birer kaşık çikolatamızı koyduktan sonra diğer kalan kısmı da üzerine boşaltalım. Çok nefis ve güzel oluyor. Umarım sosyal medyada paylaşırsınız beni. Ve herkes bana ulaşmış olur. Sizlerin desteği de bana bu olsun. Bildirim zilini de açın lütfen. Ve şimdi tenceremin altına bir kağıt koyarak ılık suyumu, çok sıcak olsun istemiyorum, ve güzelce koyuyorum. Biraz sıcak olmuş ama biraz üstüne soğuk su koyacağım. Çünkü çok sıcak olsun istemiyorum. Ve ocağı da en küçük ayarda Kısık bir şekilde on dakika güzelce kaynatmak istiyorum. İsterseniz üzerine kapağınızın altına bir tane havlu koyabilirsiniz ki damlamasın içerisine. Ben de şimdi koyayım çünkü unutmuşum bir anda. Böyle koyuyorum. İlk anda su içine damlasın istemedim. Sonradan kaldıracağım. Kapağımızı açalım mı bir? Bakalım hangi durumda bizim sufleler. Bakın. Oo, kabarıyor. Muhteşem. Geri kapatalım ağzını. Değmesin. Çekiştirelim. Olacak olacak. Çok güzel oluyor. Heh. Bezini kaldırdım çünkü beze yapıştı artık. Şişti iyice. Onun için onu kaldırdım. Sular da kenara doğru akıyor. Kapaktan görüyorum. Buraya kadar beni izlediyseniz lütfen sosyal medyalarınızda beni paylaşırsanız daha çok kişi bana ulaşacak. Daha çok kişi beni sizin sayenizde tanıyacak. Birer beğeni, birer de yorum bırakırsanız çok mutlu olurum. Abone değilseniz de lütfen abone olup zili açtığınızda her yaptığımı sizlere ulaştırmış olurum. Duyarsınız zilin sesini. Haydi bakalım pişsin, görelim ondan sonra. Artık piştiğini zannediyorum. Şöyle hafif, çünkü ortada çikolatamız da var ve güzelce pişmiş artık. Hemen çıkartıp biraz soğumasını bekleyeyim. Kadar. Evet, sonuna geldik. Bir bakalım nasıl olmuş. Oo, muhteşem olmuş, muhteşem. Muhteşem olmuş. Gördüğünüz gibi harika bir suflemizi yaptık ve şimdi hemen tadına bakacağız. Beni izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Hoşça kalın. Başka bir videoda görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın.